Ben robot.
Ne oynayalım?
Ne?
Ne oynayalım?
Ben robot oluyorum, sen daha var.
Ben, sen robot olacaksın. Ben ne olacağım?
Ama.
Araba olacağım.
Yeni dostum.
Efendim dostum.
Ben düşmanım bir yerde.
Sen düşmansın. Neden düşmansın?
Sen şişirdin.
Dost. Ama sen bize yardım etmeyecek misin?
Hayır, ben düşmanım sana.
Ama sen bize yardımcı olursansa en azından kendimizi koruruz.
Hayır.
Ne yapalım peki?
Yamayız.
Ne yapalım?
Yamayız.
<laughs> Ne?
Önde yamayız yapıyordu.
Ee, yarış yapalım.
Hadi.
Evet, itfaiye geliyor. Lo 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 no no ni no ni no.
Baba dayım bir kere. Ben robotum.
Ne yaptın? Sen robotsun.
Baba dayım.
Tamam, sen robot ol o zaman.
Hı hı.
Merhaba dostum, ne haber?
Evet.
Nereye gidiyorsun?
İşte.
Hadi beraber gidelim mi?
Ay oraya çok uzak.
Hadi gidelim. Uzak mı?
Hı hı.
Olsun, gidelim beraber.
Hayır, oraya çok uzak.
Gitmeyelim mi?
Oraya çok uzak.
O şuraya gidelim o zaman. Şuradaki işe gidelim. Çuf çuf çuf. Hmm, düdüt, geldik.
Baba oynuyor değil mi?
Sen o mu olacaksın?
Yeni dostum.
Ben de bu mu olayım?
Ben de.
O mu ben olayım?
İşte o şey robot.
Ben robot olayım.
Hı hı.
Tamam.
Yeni dostum.
Hey dostum, selam.
Selam.
Ne haber?
Yere.
Nereye gidiyorsun?
İşe.
Ben de gelebilir miyim?
Ay oraya çok uzak.
Ben gelirim ama ben uçabiliyorum. Uçan robotum ben.
Hadi uç.
Göstereyim mi?
Hı hı.
Nerede senin iş yerin?
Hmm, evet şurada.
Orada mı? Hemen uçuyorum.
Hadi. Ve
Uç. E, değiştik yine. Ne oldu?
şey ben gücüm var.
Senin gücün var.
Bak.
Evet, süper güç. Hadi o zaman sen uçarak gel iş yerine. Ben de süreyim arabayı. Düt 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 geldik. Evet, burada ne yapacağız şimdi? Çalışacağız mı?
Hı hı.
Hadi çalışıp para kazanalım.
Evet, evet, evet.
Dön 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 dön. Dön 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 dön. Kaç tane araba var bu iş yerinde ya? Oo, itfaiye var. Ambulans var. Kamyon var. Yarış arabası var. Evet, o da var. Bu ne? Jandarma mı?
He.
Evet. O ne? Uçak bile var.
Uçak.
O kimin uçağı?
Benim uçak.
Patronun uçağı mı?
He.
Ha.
O da saydım. Ya yayış arabası.
Bu ne? Bu yarış arabası değil ki ama bu çekici.
Hadi. Yayış yapıyor.
Yarış yapıyoruz. Hmm. Ne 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 ne.
Ay, ayı.
Dın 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 dın.
Oraya kadar. Oraya kadar.
Oraya kadar mı yarışalım?
Hı hı.
Hadi robotu çek.
Eh, şurada şurada.
Oradan.
Şurada
Hadi bakalım.
Üç, iki, bir, hadi.
Bir. Olabilir. Takıldım. O, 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 takıldım ben ya. Sen beni geçtin ama. Benim benim yarış arabam çok kötü.
Siboya.
Ben o zaman şeyle geleceğim.
O, o, ne?
İtfaiye ile yarışacağım, olur mu?
Sen.
Ben itfaiye ile yarışayım. Sen yarış arabasıyla. Ha, ben bununla mı yarışayım?
Hı hı.
Ben seni bununla geçerim ama.
Hadi de.
Geçemez miyim?
Hayır.
Bakacağız hadi. Bir, iki, üç. Uuu, <laughs> ya geçtim ben.
Ya, yat.
Ama ben ama ben sana dedim bu yarış arabasıyla seni geçerim. Ver itfaiye ile ben yarışayım.
Ay dur. Ben çok hızlı gidiyorum.
Sen çok hızlı gideceksin. Tamam. Hadi gel.
Üç, iki.
Bir, iki, üç. Oo, geçemedim, kaza yaptım. Toprağa geçemedik. Sen demek ki çok hızlısın. Ben niye yavaşım? O zaman şu arabalara bir, bir şey alalım mı?
Üç, üç. Hı.
Benzin alalım mı?
Hı hı.
Nerede benzin istasyonu?
Şurada.
Şurada mı? Heh, robot da şey olsun.
Hı, ne?
İst-, benzin istasyonunun sahibi olsun. Ondan şey alalım. Benzin alalım.
Ya dostum ne oldu?
Hadi gidelim. Hey dostum.
Ne oldu ya? Ne oldu?
Benim benzinim bitti. Doldurur musun?
Tabii.
Teşekkürler. Ne kadar tuttu?
Üç ya.
üç lira. Tamam, üç lira veriyorum. Pist, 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 pist.
Ve.
Al. Teşekkür ederim.
Hop.
Diğer arabaları da getireyim mi?
Aha.
O zaman önce bunları bir park edeyim. Olur mu? Park edeyim şöyle.
Hı hı. Şunu başına koymadım.
E, hemen şunu şöyle. Hemen ha, bunun benzinini koydun mu?
Koydum.
Tamam, geri geri çıkayım. Bunu da bir park edeyim.
Hı hı hı.
İtfaiye geliyor.
Ye dostum.
Hey dostum, selam.
Anne sen soya de.
Benim benzinim bitti. Ben mi benzinci olacağım? Tamam, ver.
Doğru.
Geç bakalım karşıma. Hı.
Abanım var. Ab.
Hadi o zaman. Hadi gel.
Şu abayı var ya.
O arabaları verdim. Ha, sen baştan mı yapacaksın? Tamam.
Ye.
Hadi. Hadi. Gel benzin doldur da.
Ye bir şey başıydı.
Benzini ben dolduracağım ama yanıma yanaşman lazım. Yanıma yaklaş.
Açardım.
Hadi merhaba. Kaç paralık istiyorsun benzin?
Başıya.
beş liralık. Tamam, gel dolduralım hemen.
Hı hı.
Pişt, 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 pişt. Doldurdum. Park edebilirsin. Diğer arabaları da getirecek misin?
Evet.
O zaman hadi diğer arabaları da getir.
Uçak, çöl.
O ama uçağa buradan benzin koyamayız ki. Onu havalimanına götürmen lazım. O zaman bunu da doldurayım. Bunu da doldurdum. Park edebilirsin. Jandarmayı da park et. Doldurdum onu da.
Şurada yayış havada.
Tamam.
Şurada.
Şşt, tamam, şuraya hepsini koy. Sırayla doldurayım. Psst, al yarış arabayı da park etti. Şey yaptım. Doldurdum.
Şimdi ne, ne yapacağız? Bunların hepsini dolduracak mıyız?
Şuradan.
Tamam. Bunu doldurdum. Park et bunu, götür. Nereye park ediyorsun?
Şuraya.
Hı, ora mı onların yeri?
Oh.
Tamam.
Düştüm.
Şimdi şu kamyonu da çekelim. Psst, bunu da doldurdum. Sıra ambulansta. Psst, bunu da doldurdum.
Bu da ben.
Sıra bunda. Ambulansı da park et. Psst, bunu da doldurdum. Aa, bu da iş makinesi. Bunu da dolduralım. Bununki biraz geç dolacak. Büyük araba. Psst. Bunu da doldurdum. Bunu da götürebilirsin Toprak Bey. Aa, bu kamyon büyük arabaymış. Bu da büyük araç. İçinde de çok güzel şekiller var. Psst. Bunu da götürebilirsin. Şimdi jandarmayı getir. Jandarma çok uzakta kaldı. Nerede jandarma?
Şurada mı?
Hah, buradaymış. Aa, devrildi.
Orada.
Psst. Bunu da doldurdum. Bunu da park et.
Ya yukarı.
Evet, şimdi hepsinin he- şurada var. Evet. Şimdi hepsinin hesabını yapalım. üç, beş, yedi, on, on iki, on altı, yirmi dört, otuz üç, kırk.
On yedi kırk.
kırk lira. kırk lira ver. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Kendine iyi bak. Ben kapatıyorum dükkanı. Tamam mı?
Hı.
Yarın sabah açacağım. Akşam oldu. Şimdi eve gidiyorum yemek yemeye. Anlaştık mı?
Tamam.
Hadi görüşürüz. Ay, ayağım da sakatlanmış. Hop. Oo, bugün çok iyi para kazandık. Bugün çok iyi para kazandık. Toprak tüm arabalarının benzinini bizden aldı. O zaman Toprak abiye telefon açıp teşekkür edelim. Alo.
Ne?
Toprak abi, ne yapıyorsun?
İm.
Ben de iyiyim. Çok güzel para kazandırmışsın bugün.
He.
Teşekkür ederim. Kendine iyi bak, sabah görüşürüz.
Hadi düşüş.
Bay bay.
Bay bay.
Evet. O robot düştü. <laughs> E şey ne yaptın? Uçağı ne yaptın peki?
O almaya götürdün.
Havalimanına mı götürdün? He, süper. Oradan benzini alacak.
Bizim orada oyunda uçak vardı.
Uçak vardı.
Hı hı, bir.
Ha, sen gördün mü uçak?
Yo.
Nasıl yok? Sen uçak görmedin mi hiç?
Ya duydum.
Ben seni uçağa bindirdik ya biz seni. Uçağa binmedin mi sen?
Yo.
Bindin ama bu kadarcıktın. Küçücüktün. Sen hatırlamıyorsun.
Ben bir vermiş.
Evet, büyümemiştin o zaman, küçücüktün. Ama yine bindireceğim seni. Tatile giderken uçağa bineceğiz. Tamam mı? Anlaştık mı?
Hadi.
Hadi arabaları ne yapalım şimdi?
Şşt, yavaş. Yavaş.
Hey, aa, robot uyanmamış daha. Robotu uyandır. Uyandır robotu.
Yavaş.
Hoş geldin Toprak abi. Benzinlerin mi bitti yine?
Hı hı.
Ama o kadar çok benzini ne yapıyorsun sen ya? Sen o kadar arabaya benzini ne yapıyorsun?
Duklayı, duklayı tabattı mı?
Ha, dükkanı kapatmadım, dükkanı açtım. Ama sen o kadar benzini ne yapıyorsun? Aa, kafası da sallanıyor bunun. <laughs> Hadi o zaman getir bakalım. Arabaları tamir edelim. Tekerleğini tamir edelim mi?
Yok. Şükür tamam.
Onu mu tamir edelim?
Ay.
Hadi.
Şükür.
O zaman tamir edelim hadi. Evet, tamir ettim, götürebilirsin.
Hı.
O ne? Sprey mi?
Belki ben. Hı.
He, çok güzel. Getir bakayım o. Burun spreyi mi bu?
Hı.
Bitmiş. O zaman bunu şey yapalım. Arabaları temizlemek için kullanalım. Tıs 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 tıs.
Bayağı batıyor gibi.
Şimdi sen robot ol. Tamam. Geç orada ol. Bu sefer sen de orada ol. Ben geleyim. Ah.